Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynamaya devam ediyoruz dostlarım. Bakalım bugün neler olacak bilmiyorum, göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa iki saniye söyleyeyim, kanalıma abone olursa gerçekten çok sevinirim. Minecraft'ta çekmemi istediğiniz videolar varsa ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazıyorsunuz. Nereden göreceğim? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Onları da en kısa zamanda çekelim. Daha fazla lütfen Minecraft videomuza geçebiliriz. Evet dostlarım, ben şu anda görmüş olduğunuz gibi dünyamıza girdim ve dünyamıza girdikten sonra siz de hala kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bakalım bugün e, ha, merhaba Herobrine, nasılsın? E, bugün arkadaşlar bilmiyorum neler yapacağız. Bakalım neler olacak neler bitecek bilmiyorum. Samet nerede acaba ya? Ulan gece de olmuş. Bugün uyusak iyi olacak ya. Sabah. Artık <laughs> evet, maceralarımıza sabah atılırız arkadaşlar. Gece biliyorsunuz biraz tehlikeli oluyor, etrafta canavarlar falan olabilir. O yüzden bence bir uyuyalım ama Samet nerede ki ya? Samet gelmeden uyumayalım. Samet uyuyor mu acaba? Samet? Yo. Samet nerede ya? Samet. Oğlum, Sa- Herobrine, Samet'i gördün mü? Samet nerede? Herobrine? Oğlum Herobrine niye benimle konuşmuyor? Herobrine? Allah Allah.
Alo. Ne oldu?
Ya oğlum ne oldu? Şey, Samet'i gördün mü?
Çok yoruldum ya.
Çok mu yoruldun?
Kusura bakma.
Yok yok.
Aynen yoruldum.
Ee, şey Herobrine, şey soracağım sana ya.
Ne
Samet'i hiç gördün mü etrafta? Nerede Samet? Şey ya, Samet'i gördün mü etrafta? Samet hiçbir yerde yok.
Ha, bizim Samet.
Sam Ha Samet.
Şu yeşil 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 bir şey.
Kaplumbağa Samet. Ha?
Ha ha. Yo.
Ne? Yok.
Görmedim.
Dalga mı geçiyorsun Herobrine? Tamam.
Bu arada bu sizin ev bayağı iyiymiş ya.
Ha. Ha, teşekkür ederim.
Vallahi hayatımda görmedim ya.
Evet güzel, Samet yaptı. Tamam peki, görüşürüz tamam. Arkadaşlar Samet nerede ya?
Samet'i görürsen söyle bir gelsin yanıma. İki kelam bir şey konuşacağım onunla.
Peki. <laughs> Tamam.
Hadi bay bay.
<laughs> Ay görüşürüz. Abi şey e, ne diyecektim ya? E, Samet <laughs> neredesin? Aa bu ne? Aa köye kuyu yapmışlar. Oha ay kuyuya düştüm. <laughs> Arkadaşlar baksanıza, köye yeni bir su kuyusu yapmışlar. Oğlum bizim köy gerçekten çok hızlı gelişmeye başladı arkadaşlar. Yeni göçler falan alıyor. Kuyu yapıyorlar, biz evler yapıyoruz. Fırın falan, pastacı falan açıldı. Aa şey, tüccar da gelmiş. Merhaba tüccar. Tüccar görünmezlik iksiri içmiş arkadaşlar. Burada bakın. Nerede lan? Tüccar? E, tüccar? Tüccar şurada mı? Tüccar göremiyorum ben seni. Tü- Neyse. Tüccar falan da gelmiş arkadaşlar. Köyümüz hızlı hızlı gelişiyor. Ulan Samet.
Bunu görse çok sevinirdi arkadaşlar. Kuyu Samet'e göstermem lazım ama Samet nerede? Kim bilir nerede arkadaşlar. Neyse Samet'i arayamayacağım. Ben gideyim uyuyayım arkadaşlar. Çünkü gece etrafta gezmekten çok korkuyorum. Karanlık bir de bir de göremiyorum, önüme ışıklar falan vuruyor ya arkadaşlar kamera için. Göremiyorum, gideyim uyuyayım bari de. Ben gideyim uyuyayım arkadaşlar, dediğim gibi Samet kim bilir nerede. Samet'le uğraşamayacağım arkadaşlar. Samet'i sabah buluruz veya sabah, sabah Samet gelir herhalde. Burada ya lan. Lan Samet! Kalksana kalk.
Ha? Ne oldu?
Oğlum on beş dakikadır seni arıyorum.
Ne oldu ya?
Neredesin ya?
Tuvaletteydim.
Ha, tuvalete bakmadım evet. <laughs> Doğru, tuvalete bakmadım. Her yerde Samet Samet diye bağırdım. Duymadın mı sen beni?
Kulak takılıydı.
Ha. Neyse Samet uyuyor. Ha şey baksana, gel gel. Kuyu yapılmış köye. Onu gösterecektim sana, unuttum ya. Çok yoruldum Samet. Bak bak gel.
Kuyu mu?
Evet evet bak tam şu karşıda. Şurada görüyor musun?
Ana!
Karşıya bir kuyu yapılmış.
Ben de Allah Allah.
Sabah olsun da gidelim.
Su böyle bir şarıl şarıl akıyordu.
Ha, sabah olsun da kuyuya bakarız.
Bu köy çalışıyor ya.
Ama ben çok yorgunum şu an, uyuyalım.
Valla
Ben yatıyorum.
muhtar çalışıyor.
Oh, hadi uyuyalım. Sabah, sabah olunca şey yaparız. Samet sabah oldu, gel şu kuyuya bakalım. Sana kuyuyu göster. Oğlum Herobrine hala burada. Kuyuyu göstereyim, gel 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 gel. Oğlum köy çok gelişiyor Samet. Kuyu falan yaptılar. Yeni köylüler geliyor. Pastacı açtılar. Baksana kuyuya.
Hop. Ana.
Ay, ay, havuz gibi kuyu yapmışlar.
Çok iyi lan.
Baksana çok da derin Samet. Oo, boğulmayalım lan Samet, çık şuradan.
Hop.
Millet buradan su içiyor ve sen suda yüzüyorsun.
Lan.
Samet çık sudan. Kaplumbağa değil mi arkadaşlar ya? <laughs> Kaplumbağa değil mi?
Kaplumbağa boğulur mu?
İlla yüzecek ya. Neyse güzel olmuş, ben bu kuyuyu beğendim. Herobrine'i de göstersek mi ki?
Hop.
Samet duyuyor musun beni?
Rahatlatalım lan.
<laughs> Gidelim Herobrine'e de gösterelim şu kuyu.
Ha?
Köyün ne kadar geliştiğini bir görsün şu Herobrine.
Gösterelim. Oh.
Sorun ne Golem kardeş?
Berke.
Benden ne istiyor bu?
Oğlum sen.
Bir şey yapmıyor. Cezalısın Golem. <laughs> Buraya çukura gir. Beni bırak. Heh, tamam. Orada kalsın. Gir geri.
Hayır.
Oğlum bana vuramıyor ki bu.
Buraya gelsene. Gel buraya.
Geliyor.
Berke buraya gel. Düşsün şuraya.
Görüşürüz. Ya neyse golem değil, ben Herobrine'e şey göstereceğim. Hadi şu kuyuyu gösterin. Ya bıraksana golemi. <laughs> Arkadaşlar golem bağlı oraya.
<laughs> Tamam. Sen burada kal.
Gidelim şu Herobrine'e kuyuyu göstereyim. Herobrine! Burada mısın? Hala burada tabii. Herobrine zaten biz nereye ev yapsak, nereye sığınak yapsak Herobrine hep orada. Mer Merhaba, aleykümselam, aleykümselam.
Selam. Merhabalar.
Şey köye kuyu yapılmış gördün mü? Sana onu göstermeye geldik, haber vermeye geldik.
Kuyu mu?
He he, bayağı kuyu yapılmış köye.
Hah. Allah Allah. Hadi gidelim.
Görmedin mi sen? Gel bir gidelim de şey kuyuyu gösterelim sana.
Yo.
Ee, şurada bak. Neredeydi lan? Ha şurada. Tam da kuyuyu da şeye yapmışlar ha. Yani Samet. Gelsin. Neredesiniz oğlum?
Gel. Geliyorum, geliyorum.
Ha geliyor mu? Ha gel. Şimdi şeyde kuyu da tam şehrin ortasına böyle şey şehir de değil burası köy ama olacak şehir olacak yakında. Köyün tam ortasına yapmışlar baksana İbrahim. Güzel olmuş ha.
Şuraya bak ya.
Güzel bir kuyu olmuş ha.
Bu ne lan?
Kuyu. Hiç kuyu görmedin mi daha önce Herobrine?
Bir şey, bir şey hissediyorum.
Ne gibi?
Ne bileyim, böyle bir güç, böyle bir şey hissediyorum.
Herobrine iyi misin?
Bence,
Ne? Kuyu işte su.
bence e, burayı araştırmak lazım.
Oğlum kuyunun neyini araştıracağız Herobrine? Kuyu, kuyu işte.
Lan oğlum.
Allah.
Su lan. Su su.
Su kuyu işte yani neyini araştıracağız ki?
Manyak.
Bak, beni dinleyin. Buranın araştırılması lazım.
Nasıl araştıracağız peki, ne yapacağız?
Öyle. Ne bileyim, kazın, bir şey yapın, etrafına bakın. Öyle.
Kazalım mı? Oğlum Samet ne diyor bu kuyu, kuyu kuyunun neyini araştıracağız?
Sen Allah aşkına. Manyak mıdır nedir?
Allah'ım ya Rabbim ya. Samet bana bir kazma versene. Benim aklıma takıldı bu.
Ne yapacaksın?
Kazacağım abi. Merak ettim. Arkadaşlar normalde Herobrine'i dinlemem ama nedense hep dinleyesim geldi.
Allah Allah.
Ben bir kazmak istiyorum bu kuyuyu. Ne?
Bekle benden geliyorum.
Gel bakayım.
Neredesin?
Samet çabuk gel.
Lan.
Samet burası neresi?
Bu ne lan? Lan nereye geldik?
Burası neresi oğlum?
Ne oldu? Şşt, bir şey var.
Burası neresi?
Bir şey var.
Ne var? Nerede?
Şuna bak.
Nerede oğlum? Ben bir şey görmüyorum.
Nasıl?
Oh! Orada! O ne oğlum? Samet bu kim? Gözükmüyor ki karanlıktan. Kimsin lan sen? Işık koy şuraya Samet, göremiyorum.
Lan.
Çok karanlık Samet, bir şey yap.
Çık.
Hiçbir şey göremiyorum.
Kaç.
Samet!
Kaç.
Nereye kaçayım? Göremiyorum hiçbir şey. Aa! Bu kim oğlum? Samet bu kim?
Gel.
Neredesin? Koş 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 koş.
Kaçış yeri açtım.
Oğlum Herobrine haklıymış. Kaç şurayı.
<gasps>
Dur, gördün değil mi? Bir şey vardı orada arkadaşlar. O neydi? Herobrine, Samet bana blok ver. Samet, kuyuyu kapatmamız lazım. Bir şey, bir şeyler at bana çabuk. Acil, hadi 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 hadi. Kapatalım şurayı. Samet kapat şu kuyuyu, kapat şu kuyuyu. Bir şey yap, çıkamasın içeriden. Kapat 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 kapat. Oğlum Herobrine haklıymış.
Kafayı yiyeceğim.
Samet, Herobrine haklıymış. Arkadaşlar o, o kimdi? Aşağıda biri vardı. Oğlum anlamadım. Samet eve dön. Hep ne oldu?
Baksana Herobrine bakıyor oradan.
Nerede? Aa. Samet, Herobrine haklıymış.
Lan!
Herobrine gerçekten haklıymış, beklemiyordum.
Herobrine.
Ee, Her Herobrine kuyunun altında bir canavar gibi bir şey vardı.
Ya gördünüz mü? Ben dedim. Lanet canavar var.
Sen nereden biliyorsun?
İyi. Ben her şeyi bilirim Berkeciğim. Her şeyi bilirim. Tamam mı? Tamam mı?
Peki. Samet, ben ben videomuzu bitir bitireceğim Samet.
Herobrine'im ben.
Arkadaşlar.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ne olduğunu anlamadım. Bu kuyuyu kuyu kazdık. Herobrine kuyuyu kazmamızı söyledi. Biz de kuyuyu kazdık ve altından bir şey çıktı. Bir canavar çıktı. Kuyu can bir şey dedim. Ve Herobrine bunu nereden biliyordu? Hiçbir fikrim yok. Fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. üç tane farklı video çıktı. Hangini izlemesi tıklayın, onları izlemeye devam edin. Fotoğrafa basarak kanalıma abone olun. Hoşçakalın ve bay bay dostlarım. Görüşürüz.